Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik vazifesi verilmeden önce dünya berbat durumdaydı muhterem kardeşlerim. Ahlaki duruma geldiğimiz zaman ahlaksızlık kol gezmekteydi. Kumar, içki, zevk, sefa alemleri günlük işler arasında yer alıyor ve ardı arkası kesilmeyen öldürme, zina, gasp, faiz, zulüm, kandırma, sahtekarlık ve baskın olayları insanlık merhamet denilen kutsi ve ulvi manaya adeta yeryüzünden silip süpürmüştü. Yani insanlık namına yeryüzünde hiçbir şey kalmamıştı muhterem kardeşlerim. Vahşet, inkar, şirk, cehalet ve zulüm zirve noktasında, dünya o zirve noktasını yaşıyordu. Her türlü anarşi, inançsızlık, sapık inanç çeşitleri insanları ve hayvanları canından tamamen bezdirmişti muhterem kardeşlerim. O durumdan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kurtaracaktı insanları. İnsanlar adeta canavara dönüşmüş, her an zayıf birini gördüğünde onu parçalamak için canlı bomba olmuşlardı. İnsanlık yetim kalmıştı, kainat yaslıydı, yeryüzü matem meydanını andırıyordu. Herkes birbirine küs, kardeş kavgaları, cinayetler, herkes birbirine düşman kesilmişti. Ve dini duruma baktığımız zaman inanç yönünden Arabistan kelimenin tam manasıyla anarşi içinde kıvranıyordu. Garip itikatlar buralarda da kol geziyordu. Bir kısım tamamen inkarcı idiler. Dünya hayatından başka hiçbir şeyi kabul etmiyorlardı. Bizim için dünya hayatından başka bir hayat yoktur. Yaşarız, ölürüz. Bizi öldüren zamandan başka hiçbir şey değildir. Bu itikat da mevcuttu. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbimiz Celle Celaluhu bu inancı taşıyanlara şöyle hitap edecektir. Ey Resulüm, onlara de ki Allah sizi yaşatıyor, sonra sizi öldürecek, sonra da kendisinde şüphe olmayan kıyamet gününde sizi bir araya getirecek. Ama insanların çoğu bilmezler. Casiye suresinde Rabbimiz böyle buyurmaktadır. Yine o zaman Arapların bir kısmı Allah'a ve ahiret gününe inanıyor ancak insanlardan bir peygamberin olmayacağını kabul ediyorlardı. Diğer taraftan da bir kısım ise Allah'ın varlığını kabul edip inanıyor ancak ahiret hayatına, öldükten sonra dirilmeye, cennete, cehenneme, ezaba, cefaya e, hiçbirine inanmıyorlardı. Bir kısım da putlara tapıyor, putlara tapan kesim çoğunluk kısımdaydı. Her kabilenin ayrı putu da vardı muhterem kardeşlerim. Menat vardı, Suva vardı, Yauk vardı, Yağus vardı, Lat ve Uzza putlarına tapıyorlar. Adlarını verdiğimiz bu putlara tapar, onlardan yardım ister ve onlardan e, cesaret alırlardı ve sağlık isterlerdi ve kervanlarına yön vermesi için, çoluk çocuğunun daha bereketli olması için sürekli e, tanrıları kendi elleriyle yapıp onlara sürekli secde edip onlardan sürekli yardım dilerlerdi.
Ve kız çocuklarının diri diri dönme adetleri de vardı. Çöl Araplarının bir kısmı kız çocuklarının dünyaya gelmesini bir felaket, bir yüz karası sayarlardı. Bu sebeple doğan kız çocukları olunca bazen kimsenin görmemesini istedikleri bir fırsatta gaddar babaları tarafından diri diri götürüp çocukları toprağa atıyorlar ve üstüne de toprak atıyorlar. Muhterem kardeşlerim, ne kadar vahşet bir durum, ne kadar acı bir durum. Tabi insanlar bu hale birdenbire gelmiyorlar. Birdenbire gelmiyor. Cehaletin vermiş olduğu ve ortamın vermiş olduğu cehaletten, e, vahşetten dolayı bu hale geliyorlar. Yani bir insan bir anda nasıl canlı bomba olamıyorsa o canlı bombayı ilaçlıyorlar, enjekte ediyorlar, kafasını, beynini yıkıyorlar. Canlı bomba haline geldiği an gidip kendini patlatıyor. Bu insanlar da yavaş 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 cehaletin vermiş olduğu cesaretle ve cahillikle insanlar bu hale gelmişti. Çocuklarınızı neden diri diri toprağa gömüyorsunuz sorulunca bunlar bir gün gelip şereflerimizi lekeleyecek diyorlardı ve sefalete düşüreceklerdir ve ayrıca ekonomi açısından da bize yük olacaklar ve rızıklarını temin edemeyeceklerimizden korktuğumuz için gömüyoruz. Böyle saçma sapan basit kuruntularla çocuklarını gömüyorlardı muhterem kardeşlerim. Bazen de anneler doğum yaklaşınca çukur kazdırıyor, dünyaya gözlerini açan yavru kız ise hemen çukura atıyor ve üzerine toprakla örtüyorlardı. O yavrucak ağlıyor, sızlıyor, ağzına gözüne topraklar kaçıyor, nefessiz kalıyor. Nasıl bir vahşettir, nasıl bir zulümdür. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Babalar öldürmeyi kararlaştırdıkları kızları altı yaşına gelince güzel elbiseler giydirip sanki akraba ziyaretine gidiyormuş gibi çöle götürüyorlar ve zavallı çocukları orada daha önce kendisini, daha önce kendisi için hazırlanmış o çukura atıyorlar ve üzerine de hiç acımadan toprak atıyorlar ve baba baba demelerine hiç aldırış dahi etmiyorlardı. Gömmek istemedikleri çocuklar da vardı muhterem kardeşlerim. Kız çocukları vardı. Bu kız çocukları ise kalın yünlü kumaştan bir cübbe giydirip onları deve veya koyun çobanlığı yaptırarak cemiyetten tecrit etme yoluna gidiyorlardı. Kur'an-ı Kerim'de çöl Araplarının bu çirkin ve vahşet saçan adetlerini Allah Celle Celaluhu şöyle haber vermektedir. Onlardan birine kız doğum haberi müjdelendiği zaman öfkelenerek yüzü kararıyor. Verilen müjdenin bıraktığı kötü tesirle utanıp kavminden gizleniyor. Acaba o çocuğu zillet ve horluğa katlanarak saklayacak mı yoksa toprağa mı gömecek? Bak ki hüküm verdikleri şey ne kadar kötü.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, moralimiz bozuluyor, canımız sıkılıyor. Dünya bu karanlık dönemdeydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeseydi, peygamberlik vazifesine gelmeseydi bu durum daha artarak devam edecekti. Rabbim insanlara acıdığı için rahmet peygamberini gönderdi bize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Siyasi nizama geldiğimiz zaman baskın ve yağmacılıkta adeta kendileri için geçim vasıtası kabul etmişlerdi. Kendilerine düşman olan kabilelere baskınlar düzenliyor ve develerini sürüp götürüyorlar, kadın ve çocuklarını esir alıyorlar ve birbirlerinin kanını döküyorlar muhterem kardeşlerim. Aralarında düşmanlık eksik olmuyordu. Bir kabile diğer bir kabilenin yapmış olduğu kötülüğüne karşılık aynı şekilde saldırıya geçip onların malını, ırzını, evlatlarını rehin alıyor ve kanlarını akıtıyorlardı. Ve Araplarda da şöyle bir özellik vardı. Araplar edebiyat, belagat ve fesahat konularında ta zirve yapmıştı ve zirvede bulunmaktaydı. Bu hususta kendileriyle boy ölçüşecek yeryüzünde hiçbir millet yoktu. Şair ve şiir onlar için her şeydi. Öyle ki kabilelerinden güçlü bir kahraman yerine bir şairin çıkmasını her zaman tercih etmişlerdir. Öyle ki bir şairin bir tek sözü üzerinde kabileler birbirleriyle kıyasıya çarpışıyor. Yine aynı şairin bir tek sözüyle de yıllardan beri kanlı bıçaklı kan davalı olan kabileler bir anda şairin sözüyle barışabiliyorlardı. Yani bu kadar şair etkili bir silahtı o zamanlar. Bu güçlü şiir silahının ne kadar etkili olduğunu herkes biliyordu. Her olayı ve her mevzuyu şiirin gücüyle, şairin gücüyle çözebilecekleri zannettikleri bir sırada Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik vazifesi veriliyor ve Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gönderiyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vahiyleri müşriklere ve o şiirlere karşı okuduğu andan itibaren şairlerde, şiirlerde her şey bitiyor. Her şey perişan oluyor. Yalnızca hak hüküm sürmeye başlıyor. O güne kadar cehaletin ve şiirlerin hükmü altında ezilen insanlara Allah Celle Celaluhu rahmet ediyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel mübarek ağzıyla ayetleri insanlara aktarmaya başlıyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.